Saat daha akşam sekiz. Ama yarın bu evde o kadar çok işim var ki temizlik sırası bende. Erkenden kalkıp erkenden bitirmek istiyorum. Yarın ne de olsa pazar. İşim bittikten sonra gezerim diye düşünüyorum.
Evet. Bütün her şeyi tek tek hazırladım. Şimdi bunların hepsini mailleyeceğim, raporlayacağım. Geceden bütün işlerimi halledip bitireyim ki yarın pazar öğlene kadar uyurum. Sonra da çıkar gezerim. Hadi bakalım. Evet, bu da tamam. Son olarak bu kaldı. Madde on altı. Evet. Bu da bitti. Saat de iki olmuş. Ben de yatayım artık. Çok uykum var.
Oh. Oh, sabah altı. Tam tahmin ettiğim gibi erkenden uyandım. Ayşe uyuyor. Ben sessiz sessiz işleri bitireyim, sonra da gezmeye gideyim. <laughs> Ayşe içeride uyuyor. E, ben de sessiz sessiz mutfaktan başlayayım. Bulaşıkları yıkayayım ben. Hadi. Yavaş yavaş yavaş.
Ne oluyor ya? Bu gürültü değil mi? Ümit!
Eyvah, ses yaptım. Eyvah eyvah. Ha, bitti.
Ah, neyse bitirdi galiba. Ben yatayım.
Eyvah eyvah. Alo. Alo. Ha. Her şey. Ayşe uyuyor. Ayşe Ayşe o yüzden çok sesimi çıkartamıyorum. Hı hı. Evet. Alo. Ayşe uyuyor ha. Ne oldu ki? Kız sonra da... Ha şimdi konu. <laughs> Gerçekten mi? Ay inanmıyorum. Tamam tamam. Ayşe uyanınca da söylerim. O da konuşur seninle. <laughs> Tamam tamam. Ayşe uyandığında ben size söylerim. Arar sizi. Tamam görüşürüz. Ses yapmayın. Gideyim de toz alayım. Aa, bu düşmüş.
Ümit!
Efendim Ayşe ne oldu?
Niye topuklu ayakkabıyla tangır tangır yürüyorsun? Niye gürültü yapıyorsun?
Ne topuklu ayakkabısı Ayşe? Ayağımda bunlar var. Bunlar topuklu ayakkabı mı? Ne oldu? Uyandırdım mı seni?
Hı?
Aa. Ne oldu ya? Ben şimdi anlamadım. Ben gürültü mü yaptım? Ay o kadar da dikkat ettim canım. Neyse. Hoşça kalın.